Karşınızdayız. Bugün 3 tane, hatta 4 tane teknolojik alet tanıtacağız. Bir kablosuz kulaklık. İkincisi iPod 13 versiyonu, çakma iPhone diyebiliriz. Bunun tanıtımını yapacağız. Akıllı saatlerden Haylou LS05, şu görmüş olduğunuz gibi saat tanıtımını yapacağız. Şu anda kolumuzda duruyor. Bir de en önemlisi tıraş makinesi Insuma. Şarjlı tıraş makinesi göstergeli saç tıraşımızı onunla olduk. Şimdi her videonun başında belirttiğimiz gibi kanalımıza abone değilseniz abone olmalı. Videoları beğenerek ve paylaşarak, şurada beğen butonu var tam şurada. Hani görüyor biliyorsunuzdur ya da tam şurada parmağımızı gösterelim. Oradan videoları beğenerek, bildirimleri açarak bize destek olabilir. Yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Gelelim videomuza. Evet arkadaşlar, bugün başka video yine karşınızdayız. Teknolojik ürünler, Bluetooth kulaklıklar üzerinden geçiyoruz. Deminki videomuzda, siz deminki derken izlersiniz ya da izlemezsiniz, kulak içi pilotunun kulaklığını tanıtmıştık. Şimdi burada da kulaküstü kulaklık, kablosuz kulaklık olarak cihazını tanıtacağız. Kutusu güzel. Bir albenisi var. Şöyle bir göstereyim kutusunu. Desenli mesenli cix bir şey. BT1607 versiyonu. Şurada farklı model desenleri var. Beyazı var. Bizim kullandığımız yeşili var. İşte turuncusu var. Bir de pardon, bizim kullandığımız yeşil, mavisi varmış. Şurada görmüş olduğunuz gibi. 4 farklı model görebiliyorsunuz. Gold Black, Navy Steel, Cherry Black, yani vişne siyah, Vanilya Brown, kahverengi vanilya şeklinde. Şurada görmüşsünüzdür. Şimdi kulaklığımızın ne özelliği var? Kulaklığımızın şurada 5 tane düğmesi var. Şu açma kapama düğmesi, şu Bluetooth menü tuşu olarak düşünebilirsiniz. Bluetooth modu. Şöyle gösterelim. Düğmeye bastınız. SD kartı geçti. Şu en üstteki düğmeye bastınız. Bluetooth moduna geçti. Telefonla eşleştirebilirsiniz. Bilgisayarınıza Bluetooth cihazı bağlayarak bilgisayarla eşleştirip hem mikrofon hem kulaklık olarak kullanabilirsiniz. Oyunlar için söylüyorum ben size. Üçüncü olay, televizyonla eşleştirebilirsiniz. Televizyonda müzikleri dinlemek için kulaklık kullanabilirsiniz. Şurada mod tuşumuz var. Şurada ses açma, kapama, ileri geri tuşlarımız var. Şu görmüş olduğunuz Sesi basarsanız açıyor. Şuna basarsanız kısıyor. Bir kere basarsanız şarkı değiştiriyor. İleri geri şeklinde. Şurada durdurma başlatma tuşumuz. Şu tuş aynı zamanda mod olarak görünen equalizer tuşu. İlk defa bir kulaklıkta gördüm. 5 tane farklı equalizer modu var. Şimdi equalizer modunu herhalde bilirsiniz. Bazılarında sesleri fazla, tiz sesleri fazla veriyor. Bazılarında basları fazla veriyor. Bazılarında enstrümantal müziklerin seslerini fazla veriyor şeklinde. Bu hoş bir şey. Bu kulaklık aldığım zaman equalizer kısmında bası çok yüksekmiş herhalde. Sesler cızırtılı gibi geliyordu. Ben dedim herhalde bu kulaklık o kadar dandik ki iş yapmaz. Ama hani tesadüf şu tuşa bastığım zaman şarkılar eşliğinde ritmi ve şey de değişiyor. Tonlar da değişiyor. Size daha güzel bir müzik keyfi sunuyor. Kulaklığımız pardon. Şu şekilde katlanabilir. Yanınızda taşımak isterseniz çantanıza atabilirsiniz. Kutunun içerisinde herhangi bir çanta çıkmıyor. Bir şarj cihazı çıkıyor. O kadar. Bir de işte kullanma kitapçığıyla garanti kağıdı çıkıyor. Tasarım olarak şu desenler falan güzel, hoş. Plastik aksam falan olsun. Şuradaki süngerler olsun. Şu kafa bantı olsun. Güzel. Çok rahatsızlık vermiyor. Şurada kablo çıkmış vaziyette. Şu şekilde ayarlanabilir. Kendiniz kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Yani büyük kafanız varsa büyük, küçük kafanız varsa zaten en dibe getiriyorsunuz. Sünger petleri iyi. Şu kısma gelirsek şurada AUX girişimiz var. AUX girişimiz şarjı bitti. Telefonunuza bağlamak istiyorsunuz. Kabloyla direkt bağlayabiliyorsunuz. Kutunun içerisinden kablosu da çıkıyor. Şurada şarj girişi artı şurada micro SD kart girişimiz var. Hafıza kartı takarak da telefona gerek duymadan spor yaparken, ki ben böyle kullanıyorum. MicroSD kartı takıp da yanıma spora giderken kart almıyor, telefon almıyorum. Direkt kulaklıkla beraber işimi görüyor. Ortalama süresi, çalma süresi 3 saat, 3,5 saat civarında. Yani uzun bir süre bence. Spor zaten 1,5-2 saat sürse sizin işinizi görecek vaziyette. Şarj süresi de yaklaşık 1,5 saatte falan şarj olabiliyor. 1,5-2 saat içerisinde. Bunda şey söylüyorlar, 6 saate kadar müzik keyfi falan şeklinde de ama ortalama 4 saat falan gibi gidiyor. Hadi o da şarjın ne kadar full olmanıza karşı. Süngerler dediğim gibi kulağa rahatsızlık vermiyor. Hoş. Kafa bantını ayarlayabiliyorsunuz. Platoon'un bu ürününü beğendim ben. Aynı fiyatta farklı versiyonlar var ama şunun equalizer modunun olması güzel bir dokunuş olmuş. Başka anlatmak istediğimiz Şurası parlak yüzey, tırtıklı. Çizilmelere karşı dayanıklı değil. Hani sağa sola sürtüp çizebilirsiniz. Şuradaki görmüş olduğunuz gibi deformasyonlar başlamış vaziyette. Bunu da ben çok kullanmadım. İşte yolculuk yaparken 17 saatlik yolculuk süresinde kullandım. Gidiş ve geliş 34 saat. İşte ara ara dinliyorum. Spora giderken bakacağız artık nasıl ne değildir. Genel manasında bas tizine ben memnun kaldım diyebilirim. Kulağa oturduğu zaman dışarı ortam sesini kesiyor. Mikrofon kalitesi ses kaydı yaptığımızda fena değildi. Ama hani telefon görüşmesi yapılır mı yapılmaz mı? Hani çok acil şeyler işinizi görür de ben bunu devamlı telefon görüşmesi yaparım derseniz, hani bunun mikrofon kalitesi de şurada mikrofonu var görmüş olduğunuz gibi. Ağızla kulaklık arasında olduğu için çok kaliteli bir şey çıkartmıyor. Oyunlarda bir saniye bir buçuk saniyelik bir gecikme oluyor. Ses konusunda ses karşı tarafa gidiyor şu kulaklıktan. Daha iyi bir mikrofonu var. Yani işinizi görür. Fiyatı bunun ne kadardı? 120 lira civarındaydı. Tabi bunun gelişimi de biraz daha hesaplı geldi. Ayrı mevzu da. Bizim toptancıdan aldık. Bayisiz aynı zamanda. Piyasada 120, 150, 160, 200 tuttuğunu satıyorlar. Bunu zaten tek bir versiyon çakmasıymış, şuymuş, buymuş olmaz üreten bir firma var zaten. Platoon marka olarak SYBT 1607 modelini aldığınız zaman işinizi görecek bir kulaklık. Bunun aynı şekilde aynı desenli farklı markalar da var. Büyük bir ihtimal bunu şey yapıyorlar. Bir fabrikada üretiyorlar. Üzerine kendileri şu şekilde etiket basıyorlar. Etiketle beraber Türkiye'de şey yapıyorlar. Piyasaya Platoon olarak ya da atıyorum işte X bir firma olarak ya da Y bir firması olarak yollanıyor. Yani bu yok bu Platoon iyi de öteki kötü mü diye düşünmeyin. Şu deseni gördüğünüz zaman ne marka olursa olsun hesaplı bulduğunuz zaman alabilirsiniz. Hiç hani kafanızda kuşku kalmasın. İşçilik de içerisinde kullanılan malzemeler de aynıdır. Şimdi başka anlatmak istediğimiz bir şey var mı bununla ilgili? İşte sporda kullanabilirsiniz. Suya dayanıklı değil. Yani hafif nemli ortamlarda şey belki tere karşı şuradaki süngerler çeker de dışarıda yağmurlu ortamlarda bunu kullanmayın, bozabilirsiniz. Bunlardaki en büyük problemler, daha önceden bu kulaklıklardan buna benzer 4-5 tane kulaklık kullandım. Şu şarj yerinin sıkıntılı olması. Bir de uzun süre kullandığı zaman şuradaki düğmelerin özelliğini kaybetmesi. Hani basıyorsunuz işlevini görmüyor. Açma kapama yapmıyor. Şu soket kırılmıştı, soketi değiştirmiştik. Şu AUX pek kullanmıyoruz. Hafıza kartı ile ilgili bir sıkıntı yaşamadım. Aklıma gelecekler şey gelen bu kadar. Kafanıza takılan bir şey olursa yorumlarda uslu bir şekilde belirtebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere diyelim ve bu son videomuzu da sonlandıralım.